Evet sevgili arkadaşlar, evet nerede kalmıştık? Bir önceki videoda tam rakamların kıyaslamalı karşına gitmiştik. Hemen bir özet verelim. Covid on dokuz SekbAnaliz yirmi yedi Mayıs raporunda rakamları verdikten sonra hemen bir özet verelim. Benim analiz ettiğim Dünya Türkiye kıyaslaması, Dünya Türkiye kıyaslamasında ölüm sayısına göre, aktif vaka sayısına göre, yani hastalığı iyileştirme sayısına göre kıyaslamaları artı toplam vaka sayısına göre kıyaslama, o beni ilgilendirmiyor. Çünkü toplam vaka önemli değil arkadaşlar. Aktif vaka önemli. E, pandeminin neresindesiniz, ne kadar hasta iyileştirmişsiniz, bu önemli. Dolayısıyla bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi hemen geldik. Türkiye'deki toplam test sayısını bir önceki videoda söylemiştik. yirmi yedi Mayıs itibariyle toplam pozitif vakamızın yaptığımız teste oranı yüzde sekiz nokta yetmiş dört arkadaşlar. Yalnız son iki günde yirmi altı yirmi yedi Mayıs tarihlerinde e, test bölü vaka sayımız yüksek çıkıyor. Ve o yüzden Sağlık Bakanlığı <laughs> büyük bir ihtimalle orada cinlik yapıyor. E, her gün otuz bin otuz beş bin test yaparken son iki üç gündür yirmi bin test yapıyor. yirmi bin test yapınca ne oluyor? Vaka sayısı artmıyor ve artıyor ama e, aktif vakaları e, azalmasını etkileyecek şekilde artmıyor. Dolayısıyla pozitif vakaları ayarlıyorlar bence. E, pardon testleri ayarlıyorlar ve pozitif vakada ona göre çıkmış. Yani dünkü rakamları ben size vermiştim. Gene aralarında e, daha doğrusu iyileşen artı kayıp vaka sayımıza biz kapanmış vaka diyoruz. Her gün yeni gelen vaka eksi kapanmış vaka eksi yüz yetmiş üçtü. Yani kapanmış vaka daha fazlaydı. Dolayısıyla aktif vaka sayısını azaltıyordu bu. Ee, ama siz test sayısını ne kadar fazla yaparsanız o test kriterlerine göre orada vaka sayısı artıyor. Şu anda Türkiye'de oran yüzde sekiz nokta yetmiş dört toplam vakanın testi oranı. Peki günlük e, vakanın günlük testi oranı yüzde iki nokta yetmiş dört arkadaşlar. E, tabii başlarda daha fazlaydı. Peki bu dünyada nasıl? Gün, dünyada günlük test verileri Çin vermediği için, İngiltere vermediği için, bazı ülkeler vermediği için almıyoruz ama toplam on dört ülkenin, pardon İngiltere veriyor ama Çin vermiyor. Çin hariç on dört, demin bu saydığım on dört ülke hangisiydi arkadaşlar? Amerika, Rusya, Brezilya, İspanya, İtalya, Fransa, e, İsviçre, Hollanda, Belçika, Türkiye, İran. E, Çin yok bunlarda. Bunların hepsi test verisi veriyor. Bunların vermiş olduğu test verisine göre Türkiye'nin oranı sekiz nokta yetmiş dörtü total e, testin total e, vakaya pozitif vakanın total testi oranı. Dünya, on dört ülkenin ortalaması yüzde dokuz nokta yirmi biri test yapılınca pozitif vaka çıkıyormuş. E, bu bizim oranımız bunun altında. Devam ediyoruz. E, toplam e, Pozitif vakanın günlük test oranı Türkiye'de iki nokta yetmiş dört demiştik. Dünyanın on dört ülkesinde de bu saydığım on dört ülkede iki nokta doksan sekiz. Yani oranlar aynı. üç aşağı beş yukarı bu ülkeleri birbirine kıyaslarsak Türkiye'nin yerini daha iyi görürüz. Ee, devam ediyorum. Ee, dünyanın yeni vakasının, dünyanın aktif vakasının oranı, yani bugün gelen yeni vakanın yüzde üç nokta seksen. Bu Türkiye'de kaç? yüzde iki nokta yetmiş dokuz. Türkiye'de bu açıdan biraz daha dünya ortalamalarının altında. Bunun Bunun e, on dört ülkeye yapalım. Yani total dünyanın aktif vakası. Total e, efendime söyleyeyim e, şeyin e, on dört ülkeye söyledik. E, evet, toplam aktif vakamız demin söyledik otuz iki bin beş yüz yetmiş üçtü. Yoğun bakımda da yedi yüz küsür kişimiz vardı. yedi yüz otuz kişimiz vardı. Toplam aktif vakamızın toplam vakaya oranı da yüzde yirmi idi. Bu dünyada kaç? Dünyada yüzde elli üç, on dört ülkede kaç? yüzde elli dört. Dolayısıyla biz biraz daha böyle zamana yaymışız olayı. Hatta ben tekrar söylüyorum, benim, benim iddiam bu. Sağlık Bakanlığı verileri, önceki verileri de zamana yayıyor. Bu verileri vermek zorunda çünkü. Ama hemen vermiyor. Mesela atıyorum bugün kırk bin test yapmışsa, benim tahminimi söylüyorum ki ispatlı bir şey değil ama rakamlardan analiz yaparak söylüyorum. Bugün kırk bin test yapmışsa yirmi bir binini açıklıyor vaka sayısını ve ona göre ayarlıyor. Ee, vaka, kayıp vaka sayısını sakladıklarını zannetmiyorum ama belki de onu da zamana yayıyorlardır üç beş. Çünkü oradaki rakamlar arasındaki orana bakarsanız son zamanlarda e, aktif vakayla e, normal vaka, yani dünkü aktif vakayla bugün kayıp vaka arasındaki oran giderek yükseliyor. Aktif vaka sayımız azalıyor çünkü. Ama o vakanın da azalması lazım. E ne oluyor? O vaka yine sabit kalıyor veya otuz dörde çıkmış dün yirmi yediden. E ne oluyor? Demek ki burada başka bir şey var. Ya zamana yayılıyor bu veriler ya da başka bir şey var. Şimdi devam ediyoruz. Türkiye'de yüzde yetmiş sekizi kapanmış vakaların e, yani vakaların yüzde yetmiş sekiz değil ki seksen işte yüzde yirmiye yaklaşmış e, aktif vaka. E, bunların da yüzde doksan altısı iyileşmiş arkadaşlar. Yani yüzde yüz vakamız varsa, toplam yüz elli yedi bin küsür vardı. yüz vakamız varsa sekseni kapanmış, yirmisi aktif. Bu seksen vakanın da yüzde doksan altısı iyileşmiş. O yüzde seksenin yüzde dördü, yüzde üç seviyelerinde falan. Ee, yani toplam kayıp oranımız yüzde iki nokta yetmiş yediymiş. Burada da yani toplam pozitif vakanın kayıp oranı burada da gözüküyor. Bu dünyada kaçmış? Dünyada da altı kırk birmiş. Bu dünyada yüksek bu oran. Toplam on dört ülkede de yedi kırkmış. Ee, ve bakın tekrar söylüyorum. Aktif vaka, iyileşen vaka ve e, kapanmış vakalar, bunlar çok önemli ve iyileştirme oranları çok önemli. Ülkelerin birbiri pandemiyle mücadeledeki e, ölçütünü sağlarlar ve e, yapmak için, ya pandemiyle mücadelesini, e, kriterlerini değerlendirmek için en önemli verilerdir. Şimdi e, ülkeleri demin sıraya koymuştuk. Bir daha sıraya koyalım. Şimdi toplam vakaya göre birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri var. İkinci sırada Brezilya var ama toplam pozitif vakaya göre. Yani test yapıyorsunuz. Testler pozitif çıkıyor. Amerika şu ana kadar bir milyon yedi yüz kırk beş bin test yapmış. Yalnız Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Rusya, İspanya, İngiltere, İtalya, Fransa, Almanya, Türkiye, Hindistan, İran, Peru, Kanada, hadi ilk on beş sayayım, Çin, Şili diye gidiyor. Çin'i saymıyorum, ilk on üçte bunlar var. Türkiye toplam pozitif vakada dokuzuncu sırada, nüfusu seksen üç milyon çünkü. Fransa'nın altmış beş milyon, İtalya'nın altmış milyon, İngiltere'nin altmış yedi milyon, Rusya'nın yüz kırk beş milyon, Brezilya'nın iki yüz on iki milyon, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin üç yüz otuz milyon nüfusu var. Şimdi e, yeni vakalara göre bir dizim yapalım isterseniz. Yani günlük e, ne kadar yeni vaka gelmiş. Hemen Brezilya yeni vakalarda birinci sırada, ikinci sırada Amerika düşüyor. Üç Rusya, Hindistan. Hindistan'da yeni vakalar artıyor ki Hindistan'ın nüfusu bir milyar üç yüz yetmiş sekiz milyon. Çin'i buradan çıkartırsak, Hindistan'ı koyarsak daha doğru yaparız. yetmiş dokuzuncu günümüzde. Peru, Şili, Meksika. Bakın yetmiş dokuz diyorum ama bu Türkiye için yetmiş dokuz. Diğer ülkeler için Çin'deki ilk başlangıçtan sayarsak yüz on dokuzuncu gün arkadaşlar. kırk gün fark var arada. Yani Türkiye'nin mücadelesiyle diğer ilk başlayan ülkenin mücadelesi arasında. İran, İngiltere, Suudi Arabistan diye gidiyor. Benim için günlük yeni vakalar da önemli tabii ki. Hastalığın o anki seyri için İngiltere'de mesela günlük iki bin on üç tane yeni vaka gelmiş ve dokuzuncu sırada. Yalnız İngiltere ve Hollanda verileri vermiyor arkadaşlar. Yani iyileşen hasta ve <clears throat> o anki aktif vakasının verisi yok. Ölen vakası var. Yani mesela atıyorum İngiltere'de bugün şey toplam otuz yedi bin dört yüz altmış e, vefat olmuş. E, günlük ölüm sayısı da dört yüz on iki olmuş. Şimdi ben ne demiştim? Bir aydır İngiltere iyileşen hasta sayısını vermiyor. Bunun için de Hollanda da vermiyor. Bunun için de sürü bağışıklığı felsefesi veya politikasıyla hareket ederek e, İngiltere'deki toplum psikolojisini yönetiyorlar. Bence bu verileri vermemelerinin nedeni bu. Ne kadar aktif vaka sayısının fazla olduğunu toplum bilirse o kadar dışarı çıkmayacak ve hayatını e, etkilemeyecek ama bir yandan da bulaşan bulaşıyor. Yani bu çok önemli bir tespittir. Belki bu ilk defa söyleniyor. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi nereye geldik arkadaşlar? Heh, e, şimdi şu durumda benim için en önemli şey şu. E, Yeni vakalarda Katar var bin yedi yüz kırk. Neden Katar? Çünkü Türkiye'yi turizm açısından çok ilgilendiren, ilişkiler açısından çok ilgilendiren bir ülke Katar. Bu ülkenin, bu ülkenin aktif vakalarda nüfusu iki milyon yedi yüz bin olmasına rağmen aktif vakalarda onca ülke arasında aktif vaka sayısında bizden bile önde, on birinci sırada. Yani Katar'ın otuz beş bin altı yüz otuz dört aktif vakası var. Bu üç aşağı beş yukarı zaten kırk sekiz bin dokuz yüz kırk yedi toplam vaka yapmış. Yani iyileştirmemişler hiç şu anda. E, to-, toplam ölümlerde o kadar önde değil çünkü nüfusu düşük ama otuz tane ölüsü var mesela toplamda. E, ama bu yeni başladı. E, Katar'ın bu yayılım oranı çok fazladır ki bunlar gezen insanlarsa Türkiye turizmde Katarları alırken ayrı bir test yapması gerekiyor. Onu söyleyeyim ben size. Yani o önemli. Evet, şimdi aktif durumlarda bakın. Almanya burada var mı? Yok. Almanya'yı saymıştık demin toplam vakada. Ama Almanya aktif vakada Almanya otuz dördüncü sırada arkadaşlar. Türkiye aktif vakada on dördüncü sırada, toplam vakada dokuzuncu sırada. Ee, biraz daha geride. Bu iyi bizim açımızdan diğer ülkelere nazaran. İlk on beş ülkede de işte zaten şey yok. Aktif vakada kimler var? E, ama Almanya otuz dördüncü sırada. Demek ki Almanya bizden daha fazla kaybı olmasına rağmen e, bizden daha fazla iyileştirmiş. Mesela İsviçre kaybı çok fazla ve nüfus yoğunluğuna göre de fazla ama bizden çok iyileştirme oranı çok yüksek. Mesela İsviçre'den ben kayıp, ölüm sayısı e, olarak e, İsviçre fazla olmasına rağmen İsviçre'de şu anda altı yüz on altı tane vaka var. Aktif vaka var. Dolayısıyla İsviçre hastalığı atlatmış. İyileştirme sayısı fazla. Ben İsviçre'den ben olsam turist alırım. Yani eğer İsviçre'den gelen turist varsa, mesela İsrail çok az. İsrail'den gelen turist oluyordu zaten geçenlerde. Bu, bu sene daha da artabilir. Mesela İngiltere. İngiltere şu anda bakın kayıp vaka sayısı fazla olmasına rağmen ben aktif vaka sayısına göre İngiltere'nin sıralamasını size vermek istiyorum. Ee, çok ilginçtir. Tabii ki bunlar veri vermiyor. Ama İngiltere'de yüksek bu. Hollanda'da yüksek. Ben kendi hesapladığım verilere göre söylüyorum. İngiltere'de aşağı yukarı iki yüz bin aktif vaka var. Yani bu sene mesela bizim Marmaris, Fethiye bölgesinde, bazı Kuşadası bölgesinin bazılarında İngiliz ve Fransız da turist vardır ama bu bölgelerde çok İngiliz turist gelir. Artı kendi yerleri vardır. Yani orada almış oldukları e, mülk vasıtasıyla, gayrimenkul vasıtasıyla orada yerleri vardır. E, ve e, İngiltere'nin bu Türkiye'ye kabul edilmesi İngiliz turistlerin biraz riskli olabilir bu sene. Buna göre hareket etmeleri gerekiyor.
Ee, evet, aktif durumlarda mesela Rusya. Şu anda Rusya'da iki yüz yirmi dört bin beş yüz dört var. Bize daha çok turist nereden geliyor güney bölgelerine? Rusya'dan geliyordu. Bu sene Rusya'dan turist beklemesinler. Bu sene Almanya'dan turist beklesinler. İsviçre'den beklesinler, alsınlar. Hatta İspanya ve İtalya'ya, mesela bakın İspanya ve İtalya'da da aktif durumlara göre altıncı yedinci sırada. İspanya'ya ve İtalya'ya gidecek olan turistlerin ikinci adresi ya Yunanistan'dır ya Türkiye'dir. Yani turizm açısından söylüyorum. Ee, ya Yunanistan'dır ya Türkiye. Biz bu anlamda Yunanistan'la rekabet edeceğiz. Ama e, benim beklentim turist, e, bir sonraki videoda da turizm sektörünün neler yapması gerektiğinden bahsedeceğiz ama önce ülkeleri belirleyelim Covid'e göre, Covid raporuna göre. E, dolayısıyla Almanya, Kanada, e, pardon Almanya e, otuz dördüncü sırada bu toplam vaka sayısına göre ve iyileştirme sayısına göre oldukça iyi seviyede. Biz de iyiyiz. Bir önceki videoda rakamları verdik. Hatta bu videoda da oranlarını verdik. Ee, biz de yani toplam on dört ülkenin, ilk on dört ülkenin toplam vaka sayısına göre ve e, dünya ülkelerinin şeylerine göre e, ya son sıralardayız veya Almanya'dan sonra ikinciyiz yani bu ilk on dört ülkede. E, ama mesela Rusya'da ölü sayısı bizden vaka sayısı çok fazla olmasına rağmen e, toplam vaka sayısı bizimki yüz elli yedi bin, onunki üç yüz yetmiş bin ama kayıp vaka sayısı üç bin dokuz yüz altmış sekiz. Yani ölü sayısı az Rusya'nın. Anlatabildim mi? E, ha o hastalıklarla yine mücadele ediyorlar. Mesela aktif vaka sayısı iki yüz yirmi dört bin beş yüz dört, bu artabilir. Çünkü e, bizim şu anda aktif vaka oranımız yüzde yirmi ile Almanya'dan bile daha iyi olması lazım aktif vakamızın. E, dolayısıyla e, şöyle söyleyeyim. E, pandemi sürecini bu verilen veriler doğrultusunda doğrusuyla yanlışlığıyla değerlendirmeye çalıştık. Tekrar söylüyorum, kısaca özet vermek gerekirse en önemli şey e, kayıp, yani ölü hastamızın, koronadan dolayı ölü hastamızı azaltmak. E, daha evvelden işte entübeye giren hasta e, vefat ediyordu. Şimdi hani bu verilere bakılırsa en son zamanlarda bir cinlik yapmış Sağlık Bakanlığı. Tekrar altını çiziyorum. Bunu ben verilerden ortaya çıkardım. E, her gün gelen aktif vaka sayısı azalmasına rağmen ölü sayısı düşmüyor. Ölü sayısı böyle aktif bir gün önceki aktif vakaya göre oranı, hatta bir gün önceki entübeye oranı yükseliyor. Burada bir e, verileri zamana yayma düşüncesi olduğunu düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. E, Sekban Nasihatname videoları devam edecek. Bu SekbAnaliz videolarının dördüncü serisinin ikinci videosuydu. Üçüncü videoyu da tamamen turizm sektörüne ayırıp o konuyla ilgili başka bir gün, bir gün sonra bir video yapacağım. Turizm sektörü ve ilgili, onu ilgilendiren, ekonomisini ilgilendiren sektörleri programını yapacağız. Teşekkür ediyoruz.